Merhaba sevgililerim. Bugün de müsaadenizle biraz ayakta ve dolanarak, gezinerek, yürüyerek anlatmaya gayret göstereceğim. Çünkü daha önce de dediğim gibi yürürken ya da devinirken kendimi çok daha konforlu ve özgür hissediyorum. Bugün aşk deneyimi üzerine biraz konuşmak istiyorum. Son zamanlarda üzerinde fazlaca tepindiğim bir mevzu. Aşk, ontoloji ve onun pratik yaşamımızdaki karşılığı üzerine. Daha önceki videolardan birinde aşk felsefesi anlatmıştım ama o biraz daha işin teorik kısmıydı. Yani aşkın sınıflandırılması ve aşkın muhatabına göre tasnif edilmesi meselesiydi. Yani eros olarak aşk, bedensel aşk, pilya olarak aşk, toplumsal aşk ve agape olarak aşk, tanrısal aşk gibi bir aşkın yöneldiği muhataba göre bir sınıflandırma yapmıştık ve o biraz daha işin teorik ve argümantif boyutuydu. Bugün muhatabından bağımsız şekilde aşk deneyiminin ne olduğuna dair birkaç kelam etmek istiyorum. Yani bir insan aşık olduğunda aslında ne olur? Aşık olmak ne demektir? Kabaca özetleyecek olursak. Şimdi hepimiz için, çoğumuz için kırıcı bir şey söylemek istiyorum. Söylemek istiyorum değil, bu zaten kendi tespitim. İstediğim için değil, mecbur olduğum için söylüyorum aslında. Bir insanın aşık olabilmesinin bir ön koşulu var. O da ya da bir işte insanın aşık olabilmesi için bir ehliyete sahip olması gerekiyor. Bir yetkinliğe, bir erginliğe sahip olması gerekiyor. O ehliyet de aslında benim kendilik ehliyeti dediğim, bireylik ehliyeti dediğim, bireylik yetkinliği, erginliği dediğim şey. Şimdi hepimiz, çoğumuz, pek çoğumuz, hatırı sayılır çoğunluğumuz, yaşamımızın belirli dönemlerinde kendimizi bir aşık olarak tanımlamışızdır. Ya da aşk deneyiminin içinde olduğumuzu varsaymışızdır. Ya da böyle bir yanılgıya sahip olmuşuzdur. Baktığımız zaman çoğu kez ben aşık oldum cümlesini kurmuşuzdur. Ya da öyle aklımızdan geçirmişizdir. Ama bir insanın aşık olabilmesi için öncelikle kendiliğini kurgulayabilmiş olması, bireyliğini keşfetmiş olması, bütün bir varlığın içinde kendi varlığını keşfedebilmesi, hissedebilmesi, o erginliğe sahip olması, o yetkinliğe sahip olması, o yeteneğe ve cesarete sahip olması gerekir. Bir insan kendi bireyliğini kurgulayamamışsa eğer ya da kendi kendiliğine sahip değilse kendilik bilincine sahip değilse, kendilik yeteneğine ve cesaretine sahip değilse o insanın aşık olması benim aşk tanımıma göre, biraz daha açacağız aslında bu aşk tanımını, aşktan ne anladığımı, mümkün değildir. Kendini bir birey olarak yeryüzünde kurgulayamamış bir insanın aşk deneyimine sahip olması mümkün değildir. Ki bu kriterle zaten belki ben de dahil olmak üzere pek çoğumuz aşktan muaf kalıyoruz. Ve aşk olarak tanımladığımız şey de aslında bizim pratik yaşamımızdaki belirli rutinlerin abartılması ya da işte yüksek duygulanışlarla çerçevelendirilmesi oluyor. Öyle bir hal alıyor. Ama benim aşktan anladığım şey tam olarak bu değil. Yani aşk gibi güçlü bir kavram kullanıyorsak eğer, bu kavrama tekabül eden duygulanışın da oldukça yüksek, oldukça sağlam, oldukça yetkin olması gerekiyor. O yüzden aşktan bizim anladığımız anlamdan ya da genel kanaatin çıkarsadığı anlamdan başka bir şeyden bahsettiğim hemencecik anlaşılabilir. Şimdi öncelikle şunu ortaya koymak gerekiyor ki benim aşktan anladığım şey bir, erostik anlamda aşk, yani bedensel, tensel aşk. İki, agape olarak aşk ya da tanrısal, tinsel aşk. Pilyayı ben aşktan saymıyorum. Nedeni de şu: benim aşk tanımımdaki bireylik mevzusu yalnızca ve yalnızca bedensel aşk, yani tensel aşk, yani eros olarak aşk ya da agape olarak tinsel aşk, tanrısal aşkta vücut buluyor. Diğeri yani pilya aslında toplumsal bir boyuta sahip olduğu için orada bir bireylik kurgulanışı, bir kendilik kurgulanışı gerekmiyor. Dolayısıyla benim aşk tanımımda aslında eros ve agape var sadece. Pilya yok. Şimdi aşk deneyiminin ne olduğuna gelecek olursak, yani aşık olmanın benim perspektifimde ne demek olduğuna gelecek olursak, bir, önce ön koşulu yerine getirmek gerekiyor. Yani bir bireylik ortaya koymak gerekiyor, bireyliğimizi kurgulamak gerekiyor, bir birey olmak gerekiyor. Kendilik ehliyetine sahip olmak gerekiyor. Daha sonra bu kendilikle ne yapacağız? TRT oyuncusu gibi ne yapacağız bu kendilik ile? Bu kendilik aslında keşfetmeye, bulmaya çalıştığımız, gayret gösterdiğimiz kendilik aslında kaybetmek üzere bulmaya çalıştığımız bir kendilik.
Yani kendilik ile ne yapacağız? Onu bulduktan sonra ne yapacağız? Kaybedeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Hala TRT oyunculuğuna devam ediyorum. Nasıl yapacağız bunu? Bulduğumuz şeyi, yani kendiliğimizi, yani bireyliğimizi bir şeye feda ederek, bir şeyin içinde eriterek, bir şeyin içinde yok ederek, bir şeye teslim ederek kaybedeceğiz. Ve aşk da tam olarak bu kaybetme hareketi. Yani aşk dediğimiz deneyim aslında bulduğumuz, keşfettiğimiz, oluşturduğumuz, kurguladığımız kendiliğimizi bir şeyin içinde eritmek. Aşk dediğimiz şey. Nietzsche'nin Delilik Mektuplarında şu cümle çok dramatiktir, çok kritiktir ve aslında Nietzsche'nin gerçek anlamda aşık olmadığının da bir itirafıdır ve kendisi de aslında bundan yakınır. Der ki Delilik Mektuplarında, biz Delilik Mektupları olarak çeviriyoruz ama bana göre Nietzsche'nin en sağlam kısa metinleridir Delilik Mektupları dediğimiz şeyler. Şöyle diyor, kendimi bulmak marifet değildi. Hakeza zaten bir filozofun kendisini bulması hiç de marifet değildir, hiç de zor bir şey değildir. Şimdi asıl güçlük, asıl mesele, asıl zorluk kendimi kaybetmekti diyor. Kendimi buldum. Ama şimdi asıl zorluk kendimi kaybetmekte. Tam da aşkın tanımını yapıyor aslında. Ben neden bu haldeyim Nietzsche'yen biçimde? Çünkü aşık olabileceğim, kendimi kaybedebileceğim, kendimi eritebileceğim, bulduğum bireyliğimi yok edebileceğim, feda edebileceğim, teslim edebileceğim bir şey yok. Var olan örneğe gelelim. Yani kendiliğini kurgulamış, bireyliğini kurgulamış, kendisini bulmuş, marifet olmayarak, zor olmayarak kendisini bulmuş. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Kierkegaard. Kendisini bulmuş ve kendisini agape'de, yani Tanrı'nın içinde eritmiş. Kendisini Tanrı'ya teslim etmiş. Ve zaten Kierkegaard'un Tanrı tanımı eşittir aşktır, eşittir işte sevgidir, eşittir tutkudur. Kierkegaard bulduğu kendiliğini, bulduğu bireyliğini bir şeyin içinde kaybetmiş. Dolayısıyla aşk dediğimiz deneyim aslında bizim pratik karşılıklarımızın çok çok üstünde, çok çok yükseğinde bir şekilde bir insandır, bir tanrıdır, bir bağlamdır, bir konsepttir, neyse önce bireyliğini, kendiliğini kurgulamak, daha sonra kendini bir şeyin içinde eritmektir.
Ve biz ne bireyliğimizi kurgulayabilecek cesarete sahibizdir, ne de bulduğumuz o kendiliğimizi bir şeyin içinde kaybedecek cesarete. Zaten asıl mesele ya da asıl güçlük kendini kaybetmekle başladığı için biz kendimizi bulmaya da hiç cesaret edemeyiz. Çünkü ondan sonra Nietzsche gibi oluruz. Asıl mesele başlar bizim için. Biz asıl meselenin hiç başlamaması için, yani aşka hiç temas etmemek için, aşk deneyiminin ucundan kıyısından geçmemek için zaten kendimizi bulmayız. Kendimizi bulmak marifet değildir zaten. Asıl mesele kendini bulduktan sonra ne yapacağındır. Yani aşk ile nasıl kendini ilişkilendireceğindir. Dolayısıyla kendimizi kandırmayalım. Hiçbirimiz, neredeyse hiçbirimiz aşk deneyimine sahip değiliz. Aşk olarak görüngülediğimiz şeyler aşkla uzaktan yakından bağlantılı değil. Aşk dediğimiz deneyim en nihayetinde kendini kaybetmeye cesaret etmektir. Kendini bir şeyin içinde eritmeye cesaret etmektir. Bu cesarete sahip değilsek hiç de aşkı falan ummayalım, aramayalım. Kamuyar, Nietzsche yardımcınız olsun. Kierkegaard zaten daimi sevgilimiz. Herkese sevgiler, görüşmek dileğiyle.